Size söylenen şuydu: Yahve, telaffuzu yasaklanan Tanrı'nın gizli adıdır ve onun gerçek anlamı bir sırdır. Peki ya bu? Tarihin en büyük aldatmacasıysa, İlk insanların birleşik dili olan Sefa dilinde Yahve aslında Ha Yahubekş olarak okunuyordu. Bu Firavun Amon'un Beka kamillik seviyesinin adıydı. O, Hu adlı ilkel kozmik enerjiden ilk tanrıyı, Osiris'i yarattı. Bu kod Yakup'un adında da gizlenmiştir. Yakup ismi, Yahve kelimesinin bir başka varyantıdır. Yakup ve Rahil'den ise Yusuf ve Bünyamin, yani ilk ve son tanrı, Alfa ve Omega doğdu. Yakup ilkel maddeyle mücadele etti ve onu değiştirmeyi başardı. Ve onun yeni adı İsrail, aslında Tanrı Osiris'in, Azer'in ta kendisi oldu. Bu sırrı yalnız seçilmişler, Hazar. Türk beylerinin nesli olan Leviler, Veliler biliyordu. Bu sözlü Tevrat'ı bilmeyen hahamlardan bile gizlendi. Dünyanın en büyük dini sırrını açmaya hazır mısın? Google'da Sufi Agada alimi Firudin Gilar Begin makalesini oku ve tarihte hiç kimsenin bilmediği gerçekleri öğren.